Herkese merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bugün elli adet toty paketi ve etkinlik paketleri açacağız. Garanti ödüllerimiz var. Bol tülenin olduğu bir video olması dileğiyle. Önce intro sonra video. Son videolarda hedeflediğimiz beğeni sayısına ulaşmıştık. Bu videoda da yüz hedef beğenimiz olsun çünkü daha fazla paket açıyoruz. İnşallah hedeflediğimiz beğeni sayısına ulaşırız diyerek yine her zamanki gibi lig turundan başlıyorum. Bunu öylesine yapıyorum da. Aslında bunların görevini yapmıyordum. Zaman alıyor diye. Artık her görev on X P olduğu için artık onları da yapmaya başladım. O zaman tamamlasaydım iki, iki paket açabilirdim ama şu an bir tane açıyoruz öyle. Ananın yol gözüktü ilkinden dayı. Vallahi şaşırdım.
<laughs> Pas.
Faysal Faşır.
Sağ bek. Hakimi.
Hakimi çıktı.
<laughs> Hakimi. Ama niye böyle?
seksen beşlik. Vallahi ben doksan üstü bekliyordum.
Niye seksen beş?
Seçkin pakette seksen beşliği varmış.
Allah kahretsin. Niye böyle?
Vallahi üzüldüm lan.
<laughs>
doksan iki doksan üçlerde zannettim. Kadroda var ya.
Ben doksan dört falan.
Neyse en azından yol gözüktü dayı.
Devam.
Satarım lan.
Neyse.
Vallahi doksanlık bir şey gelseydim burada var ya tur atardım. Neyse Toti'ye gelelim.
<laughs>
Toti'ye gelelim abi.
O yapmamışsın ki.
Neyi yapmamışsın oğlum, görmüyor musun? sekiz tane açılım hakkım var.
Tamam geçelim. Buradan bir şey, sana bir şey çıkmıyor ki kanka. Yani üzmek istemem ama.
Ama garanti ödülümüz var. Dur biz önce şeye bakacağız. Şimdi forvet puan alacağımız için forvet açmayalım. Orta saha puanı için orta saha aldık. Orta sahaya tamam orta saha açalım. Şu önce şunu açalım. Bir orta saha. Kaç tane orta saha açacağız ki şu altın paketi de alayım oradan.
Niye hızlı geçiyor?
Bu şey açtım ya da. Toplam beş adet orta saha açmamız lazım.
Tamam.
Sadece garanti ödülünü istediğimize tıklarız. Şöyle bir tane tıkladım abi. Yol gözüküyordu. Bir baklı videolaydı dayı. Hiçbir şey çıkmadı. Şeyleri sayıyoruz. Neleri sayıyoruz?
Yollarım.
Yolları sayıyoruz. Bir tane yol gösterdik. Buna da tıkladım. Tıkla abi.
İyi, hızlı yaptım pardon.
Hoca hızlı tıklıyorum bak bütün şeyler.
Ben biliyordum bir çıkmayacağını o yüzden.
Şu an garanti oyuncu. Hangisinden alalım garantiyi dayı?
Orta saha devam edelim.
Emin misin?
Ben ne bileyim sen.
Dur içeriklerine bakalım tekrar. Ronaldo çıkabilir, Neymar çıkabilir.
Diğerine bak. Orta saha.
Orta saha açar ya benim orta saha.
Kim? Tam orta saha aç. Garanti mi bu?
Garanti bu.
Bu garanti oyuncu. Kim bu? Baştaki bu kim? Kimi mi?
Kimi?
Tamam, kimi açıyorum şimdi.
Tamam dur. Oraya ben tıklayayım dayı. Ya Allah bismillah. Yol kesin gözükecek de. Bekliyoruz.
İspanya.
İspanya. Casemiro çıkaydı. Casemiro ne la?
Leipzig.
Casemiro Brezilyalı zaten.
Kim? O Dani Olmo.
Dani Olmo çıktı bari.
<laughs> İyi.
Neyse tünel iki.
Biraz değeri düşük.
Bekliyoruz. Kaç hesap açtık dayı?
Kaç tane? Bilmiyorum ki, hatırlamıyorum.
Dördüncüyü mü açtık? Neyse bir,
<clears throat> Bir orta saha daha aç.
bir orta saha açıyorum.
Oyuncu gelme ihtimali.
Sıfır.
Sıfır mı?
Zaten bundan direkt oha yüz bin geldi. Ya zaten Toti'den garanti ödül dışında ben oyuncu çıkaramadım. Sen çıkardın ama. Bir tane şöyle şaşırtayım dayı ekranı.
<laughs> Geldi.
yetmiş beş bin.
Ya şu çocuğa bir, bir yol göster şu Toti'de.
Bir yol göster ya. Bir yol göster bana buradan uzaklaşıp kaybolmak için. Orta sahanın ne kadar açacağız ona göre. Sonra forvete yönelelim. Bir adet daha açılım hakkımız var orta sahadan.
Ben sana bir oyuncu çağırayım da keyfin yerine gelsin.
Son dayı bu orta sahadan. Diğerlerini forvete banalım. Tıkladık. Yok hoca yok.
Güzel. İyi oyuncu.
Çok çok iyi oyuncu aynen. Forvet. İki, son iki adayı. Son ikisini de forvet açıyoruz ve birinden yol gelmezse ben var ya bu videoyu
Bir daha Toty açmıyorum.
bir daha da Toty açmıyorum. Video dışında açarım ama. Tıkla la forvete.
Bırak.
Bir tane abi. Kaybol kaybol kaybol. Tutar bak yetmişlik paketinden güzel oyuncu çıkar ama şeyden çıkmaz. Bundan çıkar ondan çıkmaz.
İyi. Deniz Türüç.
Deniz Türüç ne arıyor la burada?
<laughs>
Adamın tipinden tanıyamadım ha.
Deniz Türüç.
Neyse. Şu defansına gelelim. Defansından ne kadar gideceğiz?
Krixus'a benziyor aynı, hatırladın mı?
He, olabilir doğru. Bir tane de ondan. Keşke defanstan almayaydık var ya. Şu an yüzüne de geldik. Tüh. Neyse şansı yokmuş bizde öyle diyelim. Sıra geldik Avrupa Ligi görevlerine. Hiçbir şey çıkmadı lan şansımıza. Ama bunda hepsi yol gözüküyor galiba. Toplam açılım hakkımızda dört adet açılım hakkımız var. Bir tanesine tıkladık şimdiden. Hadi inşallah güzel bir şey çıkar ya. Şöyle doksan üstü bir şeylerin gelmesi lazım. Portekiz. Sağ orta.
Sağ orta sağ. Braga. Bu kim ya?
Bu bende vardı zaten biliyor musun? Aynı adamdan iki tane çıktı galiba. Yine tıklıyoruz abi. Bak buralarda var mı? Kama, şey var. Şundan ismi Marco falan bilen olabilir ya stopere. Daka var. Yani var da var.
Açalım.
Tıkladık abi yine.
<clears throat> Beklemeyelim, açalım.
Dedikodu yapmayalım. Çalışalım. Yine yol gözükecek dayı. Yoluna şaşırmayalım bunda. Fas.
Cezayir.
Feghouli çıktı. Feghouli.
Harbi mi?
Hele. Başka Fas'ta adam mı var?
Fas değil bu lan.
Cezayir dayı bu.
Cezayir bu Fas değil.
Fas niye dedin sen?
Sen Fas dedin, ben Cezayir dedim.
Ben mi?
Videoyu iz- <laughs> İzleyip bak.
Tamam dayı ben. Tamam. Feghouli çıktı ama niye seviniyorum bilmiyorum dayı. Piyasası nedir ki bunun? yüzde altmış.
Güzel. Üç ayların topçusu.
Ha.
<laughs>
Ay. Ramazan da geliyor. Tıkla ikisini de sen aç. Feghouli'ye sevindik ya. Yine yol.
Bu kim?
Hindistan mıydı la? Kaleci.
Macaristan.
Abi doksanlık moksanlık bir oyuncu çıkar bize ya.
Bu kim ya?
Dibis.
Tanımıyorum. Eşofmanlı kaleci mi?
Diyalog.
O neydi ismi onun?
Ne Ali'ydi? Son.
Son paketimiz.
sıfır sıfır sıfır. O kadar bekletiyoruz, hiçbir şeye yaramıyor ya. O kadar bekletiyoruz, hiçbir şeye yaramıyor. Japon. Aa doksan birlik çıkar mı?
doksan, doksanlık geldi. doksanlık geldi.
Emin misin?
Sanırım. Ah be.
Yanlış Japon. Bitti dayı. İki tane ıstak şundan alıyoruz. Şu taraftar oylamasına gelelim. Şuradan da Elif elmasımızı alalım dayı. Beleş topçu. Tıkla. Bu da yol gösterir mi? Direkt verdi bunu. bir milyon dayı. Bunu direkt satayım mı lan?
Sat bunu. Hiç bekledim.
Ve geldik Can Polat hesabımıza. Bu arada hala videoyu beğenmediyseniz beğenenler öpücüğümüzü attık. Bu öpücükten yararlanmak istiyorsanız aşağı inip beğenebilirsiniz.
Forvet.
Full forvet gidelim mi lan?
Aynen. Full forvet kanka.
Full forvet gidiyoruz dayı.
Bak keşke orta saha ekseydik. Neyse. Güzel. İyi.
yetmiş beş bin. Yine tıklıyoruz. Tıkla lan. Heh.
Burada ben yol görürsem.
Burada yol görürsem vallahi ben oyunun bana bir kahpeli olduğunu düşünüyorum. Sana buradan bir tane yolda çıktı zaten.
Yine. Gelsin bir tane be. Yüz ifadeni merak ediyorum. Yok gelmez kanka.
Çıkmayacak galiba ya.
Gelmez kanka.
Artık toty paket açılımları bildiğin zarar.
Harbi niye var bu pakette hiçbir şey çıkmıyor ki?
Paket hele ama çıkana da çok iyi bir şey çıkacağı kesin, biliyor musun buradan? Yine çıkmadı.
Milyonda bir mi ne?
Hala altı tünelimiz var.
Ne abi şans ne burada? Yüzdesi ne?
Vallahi yüzdesini falan bilmiyorum da yüzdesi çok düşük olduğu kesin. Bir an yol geliyor zannettim ve
Son hakkımız abi.
son hak açla. Eğer açarsa, eğer sen de gelirsen gerçekten de ben şanssız, bahtsız.
Ne yaptın lan?
Tamam ben tıklıyorum dayı.
Getiriyorum.
Ya hoca yok. Senin ne kadar paran oldu la? bir nokta üç milyonun oldu. Yol gözükür mü? yetmiş artı gözükür aynen.
Gözükür aynı.
Oğlum bunun piyasası niye bu kadar yüksek?
Genç yetenek.
Vallahi hiç genç gibi de durmuyor. Dişlerini yaptırmış gelmiş. Sen tıkla lan.
Senin bahtın kapalı. İzle. Gördün mü?
Gördüm, çok çok iyi topçular çıkarıyorsun. Yani bugün şanssızsın ya.
Depresyondayım o yüzden.
Hep çer çöp adamlar çıkıyor ya. Geldik dört tane garanti yol gözükecek. Dediğimde üç tane. Bir gün yapmamışsın. Bir gün yapmamışsın dayı.
Altan. üç olsun hadi. Ya bak yapacak bir şey yok. Hakkımızsa.
Tıkladık abi. Gelir mi doksan üstü bir şey?
Gelmez abi bize.
Sırbistan.
Sırf sana doksanlık kim var Allah aşkına?
Varşova, Varşova. İsimlerini okumayacağım bile bunları. Bir daha abi.
<laughs> Bunlara ceza.
Bunlar ceza he.
<laughs> Bunlara sunmayacağım bile.
Tıkladık.
Hadi abi.
Kameraya bakıyorum. Fransa.
Fransa.
M diyor.
Fransa.
Şey Payet geldi. Dedim. Tebrik ederim ama gene güzel bir oyuncu çıktı.
Kamara.
Payet dedim ama Payet Fransa deyince, Marsilya deyince aklıma Payet geldi.
Payet M D O mu? Geri zekalı.
M MDO değil mi oğlum?
Allah Allah.
M D O defansif orta saha değil mi?
Evet.
Gel.
Payet defans ortası mı?
Payet her yerde oynuyor ya. Güzel oyuncu çıktı ama. Son. İşte bana böyle bir oyuncu gelse.
Ne alaka? seksen dokuzu ne yapacağız? Senin bir sürü güzel oyuncun var.
İşte seksen dokuz da satardık, kullanırdık onu. Yine bir yol.
Kim lan?
Jamaika.
Jamaika Santrafor Obama. Kim bu?
Samatta çıkaydı.
Samatta mı? Coca-Cola çıktı kardeşim.
Teşekkür ederim dayı. Böyle bir şerefli bir insanı çıkarttığın için. Bu nere lan? Nerenin bayrağı?
Ne bileyim ya.
Ben buradan nasıl Samatta'yı bildim onu da anlayamadım.
Gabon mu bir şey anlamadım ki.
Piyasası da yüz altmış. Can Polat'ın hesabı da biraz tırt çıktı.
Şimdi diğer hesap.
Sıra diğer hesabımızda.
Diğer tırt hesabımıza geçiyoruz.
Diğer ama onda çok şey, iyi şeyler çıkacağını düşünüyoruz. Yine bir intro giriyor buraya. Öbür hesabımızda görüşürüz. Evet arkadaşlar, o efsane hesabımıza geldik.
Allah'ım ya ya.
Kuzey Ç kanalın ismiyle de aynı. Şu yıldız bilesinden bir tane oyuncu alıyorduk galiba.
iki milyon para.
Evet, tıkladık. Ben bundan güzel bir şeyin geleceğine inandığım için üç gün boyunca beklettim.
Dur bakayım sen bir sen bir. Ya bir bok gelmeyecek. Evet.
Evet. O deplasmanda oynamıştım hocam.
Evet.
Gerisini toplamıyorum. Gerçi topluyorum lan, belki şey vardır. Fişmiş vardır orada. Telefon öyle bir donuyor ki dayı. Heh.
Arkadaşlar bu boşlukta lütfen bir beğeni atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, çok güzel değindin o konuya. Hala videoyu beğenmeden izliyorsanız, gerçekten de buraya kadar izlediyseniz de ayıp etmiş olursunuz.
Ayıp edersiniz yani. <laughs>
Alta inin. Beğenmeyenler için söylüyorum. Beğenenleri gerçekten de tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyorum. <laughs>
Atılan her yorumlara gerçekten de cevap vermeye de çalışıyoruz. Yani eğer yorum atarsanız sohbet muhabbet de edebiliriz. Videoyu beğenin. Vallahi beğenin ya. yüz hedef beğeni koyduk. Bak yüksek bir hedef beğeni koyduk. Doğru muyum?
Tabii bizim için bir dağ yani bizim için.
Bizim için yüksek yüz beğeni. Aynen. Ya ulaştı, ulaşmamız için yardımcı olun. Sizden tek ricamız bu.
Ve bizi izleyin lütfen.
İzleyin. Buraya kadar izlemişler zaten, bu konuşmaya şahit oluyorlarsa.
Yani hayır onlar değil.
Şu an videonun kaçıncı dakikasında hesaplayamıyorum. Şu an videonun on beş veya yirminci dakikası arasındayız.
on beş falan. Evet.
Fazla laf uzatmıyoruz. Totilere geliyoruz.
Tut değil cırt artık. Cırt paketlere geliyoruz.
Bunun garanti ödülü de var. Bunun garanti ödülü de var. Kendisi kasıyor. Aynı oyuna kasıyoruz. Ben bin üç yüz kasıyorum.
Celal'im senin zamanın bol. Benim, ben
Hoca günde iki görev yapılıyor. Ben sana görevleri yap, görevleri yap diyorum.
sıkılıyorum Sabri.
Tıkla.
Evet. Poz mu veriyorsun? İyi, iyi, güzel.
Güzel başladık.
Bundan bir tane var ya, bir tane video göster bana çıkaran birini. Ben ne çıkardım ben bundan?
Sen çıkardın ya dayı. İlkine tıkladığında bundan çıkardın ya.
Ne, hangi oyuncu?
Hatırlamıyorum dayı.
Hayır sen diyorsun ya çıkınca bayağı süper bir şey çıkıyor diye.
Süper bir şeyin çıkacağını ümit ediyorum dayı. O kadar zor.
Var mı işte? Senin için bir rivayet. O kadar başarısızsın ki paketten açımda. Senin için bir rivayet olarak kalmış kanka.
Dayı sende çıktı ya. Gerard Moreno sende nasıl çıktı?
Gerard Moreno seksen sekiz normal.
Senin garanti ödülün yoktu hiç. İlk tıkladığında geldi.
E tamam, bu fazla iyi oyuncu değil ki.
Tamam ben öyle dedim yani. Güzel bir şey çıkacağını düşünüyorum.
Messi çıkıyor diyor sen bunda.
Messi yetmişlik pakette bile ne çıkıyor?
Messi o kadar düştü diyor yani.
Ya Messi'nin yetmişlik o mor çerçeveli pakette çıkanı da var. Bak seksenlik oyuncu çıktı.
Kim bu ya?
Şaşırdım lan. Abi bu nasıl böyle bir şey olabilir?
İyi iyi güzel.
Lan çık niye böyle çıkıyor?
Niye?
Lan saçma bir şey bu. Ananı avradını hala bu çıktı. Ay kafamıza saplayayım.
Ne biçim laflar ediyorsun sen ya? Devam.
Neyse oyuncu çıktı en azından. Keşke yol gözükeydi lan.
Ronaldo geliyor, hazır mısın?
Azıcık daha yandan çıksa Ronaldo gözüküyordu.
Hadi Ronaldo.
Bir daha hatırlamıyorum belki seksenlik oyuncu. Aha gene geldi seksenlik. Ne oluyor lan?
Bize Ronaldo verir misin artık?
İkidir arda arda seçkin çıkardık. Şanssızlık bu.
Bu ne? Bir bok çıkmayacak.
Bir daha hatırlıyorum gene oyuncu geleydi. Gelmedi. Gerçi bak. Olayın taktiği ne biliyor musun?
Harbiden İbnenin bel kemiğinde yapılmış bu paketler.
Vallahi öyle de. Eğer ilkinde e, forvet puanı geliyorsa tamam mı? Bil ki ikincisi oyuncu garanti. Bak tıkladık. Para geldi. Demek ki paket boş.
<laughs>
Tekrar tıklıyoruz. İki oyuncu geldi ya. Şanssızlık lan bu. Yemin billah şanssızlık lan. elli bin geldi. Şu an garanti oyuncu alma hakkımız var. Hakkımızı nereden kullanalım? Emin misin?
Eminim ya.
Son kararım mı?
Evet evet.
Tut, yavaş tıkla. Yol gözükecek dayı.
Haydi.
Bir baga girdi orada. İspanya.
İspanya.
Mo.
Ortası.
Barcelona.
Barcelona.
Pedri.
İyi mi?
seksen altı seksen sekizliklere daha iş yapmıyor. Bunun piyasası üç yüz bin falandır lan. bin üç yüz, bin üç yüz demek istedim arkadaşlar. Bunun piyasası niye bu kadar fazla la? seksen sekizlerin piyasası bile ne düştü? Demek ki M O bulunmuyor.
Ya kanka düştü ama şimdi oyuncunun piyasadaki varlığına bağlı.
O da doğru.
Değil mi?
Belki de Pedri piyasada hiç yok.
Belki de.
Aynen doğru.
Varsa bile kimse satmıyor olabilir.
Çok mantıklı konuştun.
Bir açılım hakkımız daha var. Defans açmadık dayı bugün. Defanstan geldi.
Bir şey çıkmayacak.
Niye ön yargılı konuşuyorsun?
Hayır, ben umudum yok paketlerde. <clears throat>
yetmiş beş bin.
Bu totiler cips paketi gibi abi. Yarısı boş.
Vallahi içi hava. İçi hava.
Yarısı boş bunun.
Vallahi billahi. Çok güzel tespit yaptın Can Polat. Forvet kısmına geliyoruz arkadaşlar. Forvet kısmından şuradan bir garanti bir oyuncu alma hakkımız varmış.
Kim var?
Onlardan değil dayı.
Onlar gelmiyor mu?
Onlar yok. Belki de gelir şansımıza.
Hadi ya.
Son totem mi la bu? Futbolcu çıktı. Biz abi gerçi bu yetmişlik pakette dayı. Pardon şaşırdım. Paketi <laughs> görünce şaşırdım. Normal toty paketi açıyoruz zannettim.
Gidelim buradan ya.
Tahmininiz üzere hiç açmamışız. Tıkladık abi. Ben geleceğine inanıyorum. Bundan yol gözükeceğine inanıyorum.
Demek ki çıkmayacak senin adına göre. <clears throat> E bu oyuncunun varlığından kendine bile haber olmayabilir yani. O kadar kötü bir oyuncu.
Ya bu oyuncuya, bu oyunda bu kendisi çıksın yemin billah oyunu siler atar biliyor musunuz? <laughs> Ama biz sabırlı insanlarız. Adam ben hariç kim gelirse gelsin diyebilecek bir oyuncu. Ve arkadaşlar bize yol gösterecek yetmişlik oyuncunun yetmişlik paketten doksanlık oyuncunun geleceği yer. İyi seyredin bak, iyi seyredin. Hiçbir şey yok. Katakulle yok. Tıkla abi.
Yorum yapma bir daha.
Yorum yapmıyorum. Defansa geldim. Gelemedim daha. Bir paket tıkla, sen tıkla lan. Yol, yol gözükecek. Ben şimdiden tebrik ediyorum. Ben tıklayayım şimdi. Dur önce tıklayayım sonra tebrik edeyim.
Ne yolu abi?
Ha? Gel. Çıkmıyor ya. Geçtik de ya. Evet arkadaşlar. Bu sefer bundan çıkacak. Çıksın mı?
Bak şimdi.
Bir tane tıkla. Hızlı tıklama.
Acını, acını dindiriyorum bak izle.
Colin Kazım çıktı.
Dini bunu şey Sivasspor istemişti.
Vallahi.
Sezon başında anlaşamadılar.
İyi ki anlaşamamışlar.
Troy Deeney güzel topçu. Yani tabii iyidir.
İyice midir? Evet arkadaşlar buradan da dört adetlik güzel doksan üstü oyuncuların geleceği paket bunlar. Bunlar taze yeni çıktı. Bu yeni çıktı.
Bayrağı bayrağını tahmin edemiyoruz.
Sol bek.
Hako çıktı.
Kim ya?
Bilmiyorum ama bir daha tıkladık. Bir doksanlık oyuncu çıksın şuradan ya.
Yine aynı bayrak.
Sırp.
Slovakya.
O şeydeki adam çıktı biz. İsmi neydi?
Sen bana versen abi.
Son paketteydi.
İşte çok nasipsiz bir insansın.
Son iki de.
Son iki paket bende. Buraya mı?
Evet abi. Şey şey yap, temas yok dayı mikrofona.
Bitiriyorum şu anda. Hey, pardon, tamam.
Tamam dayı, sakin ol.
Tamam tamam tamam. Yine aynısını yaptım.
Yine aynı, aynı kaleci çıktı. O seksen dört kaleci çıktı.
Kale, aynı. Yani bunlara sabitlemişler. Yürü git buradan.
Bir tane tıkladı, fazla tıklamıyorum. Ve son paketimizi de açıyoruz. elli adet paket açtık. Hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı.
Kore, stoper, Kim Min-jae.
Hiçbir şey çıkmadı. Tek tesellimiz şöyle tanıdık oyuncular çıkmasıydı.
Evet. Kim çıktı?
Bitti mi? Paket bitti. Biz de bittik. Yine zarar ettiğimiz... Otur da otur. Kapanışı yapalım gidelim. Yine zarar yaptığımız bir çok güzel bir video oldu.
Tırt bir paket açalım.
Aynen tırt, tırtların tırtı bir açılım yaptık. Ama olsun, videoda yapmak önemliydi bizim için. Bir şey diyor musun?
Ne diyeyim abi? Sağlık olsun yani.
Yine sağlık olsun.
<laughs> Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Öyle.
Esen kalın.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Diğer açılım ve gelişim videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.